Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere atomun temel taneciklerinden bahsedeceğim. Değerli arkadaşlarım, bir önceki dersimizde atomun keşif sürecinde Dalton'la başlamıştık, Thomson'la devam etmiştik ve Rutherford atom teorisinden bahsetmiştik. Ne demişti Rutherford? İşte atomu şöyle çizelim. Rutherford atom modelini çizelim. Şuraya bakın. Atomu şöyle demişti ve atomda bir çekirdek var demişti. Çekirdek içerisinde işte efendim artı yükler var demişti ve bu artı yüklerin etrafında hareket etmekte olan da eksi yükler var demişti. Çekirdekte artı yükler var ve etrafında hareket etmekte olan da eksi yükler var demişti. Yani Rutherford atom modeline gelindiği zaman bakın bir artı yüklü parçacıklar, bir de eksi yüklü parçacıklar öğrenilmiş oldu. Sonra atom çalışmaları devam etti. Atomda bulunan temel parçacıklar ortaya atıldı. Dediler ki çekirdekte proton ve nötrondan meydana gelir. Yani çekirdekte artı yüklü protonlar ve çekirdek etrafında da eksi yüklü elektronlar vardır dediler. Yani biz şu elektronlar dedik bunlara eksi yüklü ve bunlara da dedik ki artı yüklü protonlar. Ve ne demişti Rutherford? Bir atomun çekirdeği hemen hemen atomun kütlesinin tamamına eşittir demişti. Hemen hemen %99,99 diyor, deniyor buna. Elektronları ise kütle olarak atomun kütlesi yanında hemen hemen yok varsaymıştı Rutherford. Bundan dolayı da biz şimdi atomun temel parçacıklarını görürken ne diyoruz arkadaşlarım? Bakın atomda 3 tane temel parçacıktan bahsediyoruz biz. 3 tane temel parçacıktan. Bunun bir tanesi proton, bir tanesi nötron ve bir tanesi de elektron arkadaşlar. Şimdi protonlar atomun çekirdeğinde görüldüğü gibi, elektronlar çekirdek etrafında, nötronlar da çekirdeğin içerisinde bulunuyorlar.
<clears throat> Şimdi aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Atomun temel tanecikleri bu kadar mı? Yani bundan başka daha var mı? Evet arkadaşlarım, atomda daha birçok parçacık var. Bilgi amaçlı veriyorum bunları. Yani atomda mesela leptonlar var. Atomda kuarklar var. Efendim gluonlar var. Daha birçok parça var. Ama temel parçacıklar deyince aklımıza proton, nötron ve elektron gelecek. Peki arkadaşlarım, biz şöyle yapıyoruz şimdi. Atomdaki proton ve nötron sayıları toplamına, proton ve nötron sayıları toplamına efendim nükleon diyoruz. Peki nükleon sayısı proton ve nötronların toplamı. Yani atom çekirdeğinde olanların toplamı. Bunlar neredelerde arkadaşlarım? Çekirdekte. Peki çekirdekteki protonlara biz pozitif yüklü tanecikler diyoruz. O halde biz protonu bakın böyle gösteriyoruz. Şöyle. Protonu küçük p üzeri artı şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Peki nötronu ise, nötronları biz yüksüz parçacıklar olarak biliyoruz. Küçük n üzeri yüksüz sıfır şeklinde gösteriyoruz. Ve şunu unutmayalım arkadaşlarım. Çekirdekte bulunan pozitif yüklü taneciklere biz proton dedik. Elementlerin türü, bakın türü proton sayısı ile değişir. Yani bu proton sayısı aslında bunun bir elementin kimliğidir. Her elementin proton sayısı kendine özeldir. Başka bir atomla karışmaz. Çekirdekte bulunur. Yani bir element atomunun kara kutusudur proton. Kimliğidir. Bütün bilgiler buradadır. Proton sayısına göre biz elementleri sınıflandırıyoruz. Peki nötronlar nerede bulunuyor? Çekirdekte bulunuyor. Ama bazı elementlerin nötron sayıları birbirine eşit olabiliyor. Bunu unutmayalım. Ama elementlerin hiçbir zaman proton sayıları birbirine eşit olamaz. Proton sayısı değiştiği an elementin kimliği değişir. Ama nötron sayıları bazen aynı olabiliyor. Elementlerin nötron sayıları değiştirilirse arkadaşlarım kimliği değişmez. Sadece kütlesi değişir. Kimliği değişmez. Sadece kütlesi değişir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Peki Bu iki parçacık neredeydi? Çekirdekte. Çekirdekte olduğuna göre o zaman biz bir atomun proton sayısı ile nötron sayısı toplamına çekirdeğin ağırlığı diyoruz biz bunlara. Yani bir atomun çekirdeği kendisinin %99,99'unu mu tekabül ediyordu? Evet. O zaman biz proton ve nötron sayıları toplamına atom ağırlığı diyoruz. Atomun ağırlığı burası. Atomun ağırlığı neresinde arkadaşlarım? Çekirdeğinde. Çekirdekte ne varsa atomun ağırlığı bu. Atom ağırlığının diğer bir adı da kütle numarası. Kütle numarası. Atom ağırlığının diğer bir adı da kütle numarası. Peki atomun üçüncü temel parçacığı neydi arkadaşlarım? Elektron sayısı. Biz elektron sayısını şu şekilde ifade ediyoruz. Elektron yazıyoruz. Elektron üzeri eksi. Elektron sayısı böyle ifade ediliyor. Elektronun kütlesi proton ve nötronun kütlesinin yanında çok küçük olduğundan sıfır kabul ediliyor arkadaşlar. Aslında sıfır değil ama sıfır kabul ediliyor. Şimdi değerli arkadaşlarım biz 3 tane parçacıktan bahsettik. <clears throat> Temel parçacıktan bahsettik. Bunun ikisi atomun çekirdeğinde, birisi de çekirdek etrafında eksi yükler. Peki şöyle diyoruz şimdi. Madem kimyanın bir sembolik dili var, uluslararası literatürde bir dili var. Bir X atomu diyelim. Herhangi bir X atomunun bazı yerlerine bazı rakamlar yazılıyor. Mesela bir periyodik cetvele baktığımız zaman bunun bazı noktalarına, bazı köşelerine bazı semboller yazılıyor. Biz şöyle diyoruz arkadaşlarım. Bu X atomunun sol üst köşesine biz atomun kütle numarasını yazıyoruz. Veya diğer adıyla atomun ağırlığı burası. Şöyle çizelim. Kütle numarasını yazıyoruz. Kütle numarası sol üst köşe. Sol alt köşe ise proton sayısı. Kütle numarası neydi arkadaşlarım? Proton sayısı ile nötron sayısının toplamıydı. Bu ikisinin toplamı atomun ağırlığını veriyordu. Peki arkadaşlarım, sağ alt köşesine ise elektron sayısını yazıyoruz.
Elektron sayısını yazıyoruz. Sağ üst köşesine ise yük yazıyoruz. Şimdi ne demişti Rutherford? Artılarla eksilerin toplamı sıfırdır demişti. İşte bu artılarla eksilerin farkına da biz yük diyoruz. Yani o zaman yük şöyle mi diyelim? Şöyle yazalım isterseniz. Protonlarla elektronların toplamı. Yani diyelim 10 protonu var, 11 elektronu var. O zaman yük eksi 1. 10 protonu var, 9 elektronu var. O zaman yük artı 1. Veya bakın şimdi bu parçaların hesaplanmasıyla ilgili şöyle bir kolaylık olsun diye şöyle bir şey çizmişler buraya. Diyor ki eğer diyor bu taraftan bu tarafa doğru geliyorsanız çıkararak gelin. Nasıl çıkaracağız şimdi? Kütle numarasından nötron sayısını çıkarırsak proton sayısı. Proton sayısından elektron sayısını çıkarırsak yük. Yani çıkar ya da topla. Çünkü bunların yükleri birbirlerinden farklı olduğu için bunu sen ister topla ister çıkar. Sonuç değişmeyecek. Ya da diyor ters geliyoruz. Bakın sağdan sola doğru geliyorsak toplayarak gel. Nasıl toplayalım? İşte yükle elektron sayısını toplarsak proton sayısı. Ya da protonla nötron sayısını toplarsak kütle numarasını elde ederiz diyor. Peki arkadaşlarım, biz kütle numarasına aynı zamanda ne demiştik? Aynı zamanda nükleon sayısı demiştik. Nükleon sayısı demiştik. Bunu unutmayalım. Nükleon sayısı. Ve burada unutmayacağımız şeylerden bir tanesi, bakın buradaki yükleri yazmayı unutmayalım. Nötr, pozitif, efendim negatif, bu yükleri yazmayı unutmayalım. Şimdi bununla ilgili isterseniz birkaç egzersiz yapalım. Şurada bakın yine formülize etmiş eser sahibi. Formülasyonlara bakalım isterseniz. Diyor ki kütle numarası protonla nötron sayısı toplamı veya efendim yük protonla elektron sayısı toplamı. Peki. Şimdi birkaç örnek bakalım. Bize diyor ki, bakın burada bir soru var. Diyor ki arkadaşlarım, proton sayısı 20. Proton sayısı 20.
Olan kalsiyum atomunun 18 elektronu varsa diyor. Hemen kalsiyumu yazdım bakın ben. Verilenleri yerlerine yazıyorum. Protonu 20, elektronu 18. Neydi? İyon yükünü soruyor bakın. İyon yükü protonla elektronun farkıydı. Artı 20 tane artısı var. 18 tane eksisi var. İşlemi yaparsam ben artı 2 olarak bulurum. Arkadaşlar burada bu işlemleri yaparken mutlak değer üzerinden yapalım. Yani matematiksel kuramlar kurarsak mutlak değer şuraya yazalım. Matematiksel kuramlar kurarsak bu işlemlerin sonucu yanlış çıkabilir. Burada düşüncemiz şu. Artı yüklerle eksi yüklerin farkı. Yük sayısı. Bunu cümle olarak unutmayalım. Evet, birkaç örnek yapalım şimdi. Verilmiş örnekleri siz çözersiniz. Şurada bakın ben bir tane örnek soru sormuş. Demiş ki X atomu, pardon kalsiyum atomu kütle numarası 40, atom numarası 20, yükü 2 artı. Şöyle ben büyükçe yazayım şuraya arkadaşlarım. Efendim şuraya 40 yazalım. Şuraya 20 yazalım. Şuraya x dedi. Şuraya artı 2 dedi veya 2 artı dedi. Şimdi bana neyi soruyor? Proton sayısını soruyor. Neydi arkadaşlarım proton sayısı? Bununla bunun farkıydı. Şimdi 20 tane artısı var. Artı 2'si var burada. Artı, yani proton sayısı 2 fazlaymış bunun. O zaman buna ne diyoruz biz? 18 diyoruz. Yani 20 artısı var, 18 eksisi var. Farkı artı 2. Tamam mı arkadaşlar? Burada bana şurayı da sorabilirdi. Peki bu nedir arkadaşlarım? Nötron sayısıdır. Bu da neye eşittir? 20'ye eşittir. Hazır elimizde soru varken bunu da çözelim. 20'ye eşittir. Peki. Burada bu şekilde bu soruyu çözebiliriz. Bir başka soruya bakalım sizinle beraber. Yine bakın burada bir sorumuz var. Diyor ki brom atomu kütle numarası 80, atom numarası 35, elektron sayısı 36, X kaç? X o zaman ne diyoruz biz? Artı 35 Artı eksi 36. İlla ki formülasyon istiyorsanız buradan da sonuç ne çıkar? Eksi 1 çıkar. X'in değeri eksi 1. Arkadaşlar burada şöyle bir şey yapıyor bazı arkadaşlarım. Şimdi burada bir önceki soruda bu sayı artı çıktığı zaman mesela diyelim burada x, bir önceki soruyu açalım hemen. Bir önceki soruda biz ne bulmuştuk şurada? X 2 artı yazıyor değil mi? Bunu arkadaşlarım şöyle yazıyorlar. Matematik kuramlarına göre mesela kalsiyum 2 yazıyor. Şuraya. Arkadaşlarım bunun iyon yükünün artı mı eksi mi olduğunu belirtmek zorundayız. Hocam ben bu rakamın önüne işaret yazmazsam bu artıdır zaten. Arkadaşlarım o kural matematikte geçerlidir. Bizim kimyada bunu artısını ya da eksisini yazmak zorundayız. Çünkü bu elektron alma ya da vermeyi ifade eder. Ondan dolayı da biz bunu yazmak zorundayız. Peki şurada bakın bir sorumuz var. Sorumuzda bir grafik verilmiş. Arsenik atomumuz var. Arsenik atomunun şuraya yazalım arkadaşlarım. Arsenik atomunun verilen değerlerini hemen yazalım. Arsenik neleri verilmiş bize? Efendim proton sayısı 33 yazalım. Efendim nötron sayısı 42. Bunlar veriliyor bize. Veriliyor ki yukarıda verilen grafik yardımıyla aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Arsenik atomunun nükleon sayısı nedir? Evet nedir? 75. Değil mi? Ne diyorduk biz nükleon sayısına? Şu ikisinin toplamı toplayalım. Burası ne eder arkadaşlarım? 75. Peki proton sayısıyla nötron sayısının toplamı. Nötr haldeki arsenik atomunun elektron sayısı kaçtır diyor. Ne diyeceğiz? 33. Nötr halde dediği için. Peki başka soru ne demiş? Aşağıya geçelim. Şöyle yapacağız mecburen. Diyor ki eksi 3 yüklü arsenik atomunda bulunan elektron sayısı kaç? 35 artı 3 diyoruz. 38.
Eksi 3 yüklü demişti çünkü. Arsenik atomunun arkadaşlarım burada bir yanıltmaca var. Dikkat edin, çekirdek yükü. Bazı arkadaşlarım bunu iyon yükü gibi görüyorlar. İyon yükü ile çekirdek yükü farklı. Çekirdek yükü çekirdekte bulunan proton sayılarıdır. Bu da kaçtır? Efendim arsenik atomunun çekirdek yükü yukarıda verilmişti 33. Eksi 3 yüklü arsenik atomunun proton sayısı 3 artar. Eksi 3 yüklü arsenik atomunun proton sayısı 3 artar diyor. Arkadaşlarım eksi 3 yükü nereye ait? Elektron sayısıyla alakalı bir durum. Yani proton sayısı bir atomun hiçbir zaman değişmez. Hiçbir zaman değişmez. Bunu unutmayalım. Peki başka neler var? Sorularda bir bakalım. Bir iki soru daha yapabilirsek yapalım ve bitirelim inşallah. Atom numarası 13 olan, bakın üçüncü soruya bakalım. Hemen bir neymiş bu atomun adı? Alüminyum. Yazalım şuraya. Alüminyum. Atom numarası 13. Şuraya yazdım. Atom numarası 13. Elektron sayısı 10 olan alüminyum atomunun çekirdek yükü diyor bakın arkadaşlar. Yine burada bir kandırmaca var. Arkadaşlarımın birçoğu şöyle yapıyorlar. Hemen bununla bunun farkı artı 3. Efendim bunun cevabı artı 3 diye işaretliyorlar. Halbuki ise bana ne diyor? Çekirdek yükü diyor. Çekirdek yükü bu atomun, alüminyumun çekirdek yükü 13'tür arkadaşlarım. Aman ha, böyle bir yanılgıya düşmeyelim. Bu yanlış olur. Artı 3 değil. Artı 3 iyon yükü. Bunun çekirdek yükü 13'tür. Peki yine bu sorularla ilgili kaynak linkimizi videomuzun altında vereceğim. Oradan indirip sorularımızı çözebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.